Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe ile ilgili gazete manşetleriyle yine devam ediyoruz. Milliyet Spor'la başlayalım. Pereira'nın finali manşetini görüyoruz. Fenerbahçe'de geleceği belirsiz olan Vitor Pereira için Çaykur Rizespor maçı adeta bir final niteliği taşıyor. Kredisini tamamen tüketen yöneticilere e, göre takıma katkısı hatalarının çok çok gerisinde kalan Portekizli hoca artık son şansını kullanacak denilmiş. Güzel bir başlık var, korkutan gerçekler diye. Hoca değişikliği konusunda Fenerbahçe yönetiminde hareketlilik olsa da Başkan Ali Koç daha temkinli gidiyor. Şu anda yerli ya da yabancı bir hoca bulmanın çok zor olduğu da biliniyor. Takıma uygun bir isim getirilmezse daha kötü sonuçlar geleceği de tahmin ediliyor. Bunun üzerinde de çok fazla konuşuyoruz. Ayrıca avro ve dolarda yaşanan belirsizlikte özellikle yabancı teknik direktör seçimini de zora sokuyor. O nedenle şu anda beklemenin daha doğru olduğu fikri de aslında baktığımız zaman ön plana çıkıyor. E, fakat Çaykur Rizespor maçında olumsuz sonuç alınırsa artık belli bir karar alınmak zorunda kalınacak. Aslında Fenerbahçe açısından da önemli bir karşılaşma, anlamlı bir e, karşılaşma olacak. E, yine Çaykur Rizespor maçı bekleniyor elbette alınacak kararla ilgili Vitor Pereira için. Ama kritik günlerin başladığı sinyalini haftalardır biz e, alıyoruz. Ne olacağını çok merak ediyoruz. Ee, yine kararlar ciddi tepki toplamıştı. Özellikle Göztepe maçında bunu son net, en son izlediğimiz karşılaşmada net bir şekilde gördük. Yani e, kiminle devam edileceğinden çok aslında şu an için önemli olan Çaykur Rizespor maçı ve bu maç sonrasında izlenecek adımlar değerli izleyenler. Bu teknik adam konusunda hep görüşmeler sürüyor diyoruz. Belli isimler üzerinde duruluyor diyoruz. İşte iki isim daha var. Mesela dün konuşmadık. İsmail Kartal ön plandaydı. Bugün gazetelerde Ömer Erdoğan ve Okan Buruk'un da ismini görüyoruz. Yine alternatifler arasında e, olabilecek isimler. Yine Bilic de gündemde. E, o da üç hocanın dışında, yani işte Farioli'nin, Ömer Erdoğan'ın, Okan Buruk'un da dışında Bilic'in de yine adaylardan birisi olduğunu sizlerle paylaşıyoruz. O da Beijing Guoan'da Aralık iki bin yirmi ikiye kadar sözleşmesi devam ediyor Hırvat hocanın ama alınacak karar doğrultusunda nasıl olur? O da bir diğer merak konusu elbette. En çok konuşulan isim belirttiğimiz gibi Karagümrük'ün genç hocası şu an için Farioli. Ee, yine Hatay'la iki sezondur Süper Lig'e damga vuran Ömer Erdoğan, Başakşehir'i şampiyon yapan Okan Buruk'la da temaslar sürüyor. Ve e, bu isimlerden birisinin artık Fenerbahçe'nin hocası olacağı da hep birlikte konuşuyoruz işte günlerdir. Geri sayım Fenerbahçe adına başlamış durumda diyebiliriz.
Fenerbahçe'de dev operasyon. dört transfer iki ayrılık. Süper Lig'de son olarak Göztepe deplasmanında puan kaybederek lider Trabzonspor ile puan farkı iyice açılan Fenerbahçe'de hareketlilik yaşanıyor. İnce hesaplarla devre arasına kayıpsız ulaşmaya hedefleyen Fenerbahçe yönetimi devre arasında köklü değişiklikler yapmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertler gerçekleştirilecek olan takviyelerle beraber Süper Lig'de yeniden zirve yarışında iddialı duruma gelmeyi hedefliyor. Hürriyet'in haberine göre sezonun ilk yarı boyunca yaşanan sakatlık şanssızlıkları yüzünden riskli görünen bölgelere takviye yapmak isteyen Fenerbahçe yönetimi dört bölgede eksiklik tespit ederken bu noktada çalışmalarına başlayacak. Başkan Ali Koç ve yönetimi direkt katkı sağlayacak bir golcü, yedekte soyunabilecek kapasitede bir kaleci, bir sol bek, bir de orta sahanın solunda takviye yapmayı düşünüyor. Berisha ve Serdar Dursun'dan bir türlü istediği verimi alamayan yönetim Ocak ayında golcü takviyesi yapmayı planlıyor. Bu noktada Kanarya'nın santrafor listesinin ilk sırasında Kosovalı Yıldız Vedat Muriç bulunuyor. Avrupa'nın birçok ünlü kulübünün yakından ilgilendiği bilinen bazı yıldız isimlerle de devre arasında yol ayrımına gelinebilir. İyi transfer bedelleriyle gitmesi muhtemel oyuncuların başında Dimitris Pelkas ve Attila Szalai olduğu gelen bilgiler arasında yer alıyor. Ferdi Kadıoğlu milli takım tercihini yaptı. Fenerbahçe'nin bu sezon parlayan yıldızı Ferdi Kadıoğlu daha önce Mart ayını beklediğini söylese de kendisi açısından son derece kritik olan milli takım kararını verdi. Sabahta yer alan habere göre yirmi iki yaşındaki oyuncu Kanada ve Hollanda milli takımlarında da görev yapma hakkına sahip olmasına rağmen Türkiye'yi tercih etti. Genç yıldız henüz bu kararı resmi olarak açıklamadı ancak yakın çevresiyle paylaştı. Ferdi Kadıoğlu'nun resmi açıklamayı da yılbaşına kadar yapacağı belirtildi. Ferdi Kadıoğlu bu kararıyla Fenerbahçe'de Türk statüsünde oynamaya devam edebilecek. Sarı lacivert yönetimin Ferdi'ye yakın zamanda beş yıllık yeni bir sözleşme önereceği bildirildi. Genç yıldızın takımda kalmak istediği için bu görüşmelere başlamak için sabırsızlandığı ifade edildi. bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu Ferdi Hollanda'da Nijmegen altyapısında yetişti. Fenerbahçe henüz on sekiz yaşındayken oyuncuya bir nokta dört milyon euro ödeyerek kadrosuna kattı. İlk iki sezonunda istenen süreleri alamasa da Pereira döneminde ligde sadece bir maç kaçırdı. Fenerbahçeli oyunculardan yönetimi şaşırtan Pereira cevabı. Fenerbahçe yönetimi teknik direktör Vitor Pereira ile yolları ayırmaya hazırlanırken Samandıra'dan gelen bir haber şok etkisi yarattı. Sabahın haberine göre Sarı lacivertli yöneticiler takımın kötü gidişini masaya yatırmak ve çözüm önerilerini tartışmak için futbolcularla tek tek görüşme yaptı.
Başta Mesut Özil, İrfan Can Kahveci, Jose Sosa, Attila Szalai, Enner Valencia ve Mergim Berisha olmak üzere futbolcuların yüzde doksanının bu taktik anlayışla başarı imkansız. Pereira çok tutucu ve kalın çizgileri var. Sahada rahat hareket edemiyoruz. Kalitemizi yansıtamıyoruz ifadesini kullandığı ortaya çıktı. Alınan kötü skorlara rağmen Pereira'nın arkasında duran Başkan Ali Koç'un da futbolculardan gelen bu geri dönüş sonrası büyük şok yaşadığı belirlendi. Hatta Başkan Koç'un Portekizli hoca ile yolları ayırma konusunda eğilim göstermesinin altında da yaşanan bu gelişmenin yattığı belirtiliyor. Futbolcuların Pereira ile ilgili görüşleri artık Samandıra'da teknik heyet ile takım arasındaki iplerin tamamen koptuğunu gözler önüne serdi. Kim Min-jae için sıraya girdiler. Rizespor maçında üç Avrupa Kulübü onu izleyecek. Fenerbahçe'nin sezon başında transfer ettiği Kim Min-jae gösterdiği müthiş performansla Avrupa'nın önemli takımlarını peşine taktı. Pazar günü Süper Lig'de oynanacak Rizespor maçını üç kulübün yetkililerinin canlı olarak izleyeceği öğrenildi. Geçtiğimiz gün İngiliz basınında çıkan haberde Tottenham'ın Kim Min-jae'yi transfer gündemine aldığı belirtilmişti. Ayrıca Juventus ve Porto'nun da uzun süredir genç stoperi yakından takip ettiği biliniyor. üç milyon euro bonservis bedeliyle Çin kulübü Beijing Guoan'dan transfer edilen Kim Min-jae için Fenerbahçe yönetiminin yirmi milyon euroluk fiyat belirlediği öğrenildi. Bu sezon sarı lacivertli forma ile on yedi resmi maçta görev yapan yirmi beş yaşındaki Koreli futbolcu takımın en istikrarlı ismi olarak ön plana çıktı. Takvim'in haberine göre Kim Min-jae'nin transferi konusunda en istekli kulübün Tottenham olduğu öğrenildi. Teknik patron Antonio Conte Koreli yıldızı yakından takip ediyor. Eden Hazard Fenerbahçe'de oynayacağına söz verdi. Ara transfer döneminde yapacağı takviyelerle kadrosunu güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertler temaslarını sürdürürken bomba bir iddia ortaya atıldı. Fenerbahçe'de daha önce sportif direktörlük görevini yürüten ve bu süreçte takıma Robin Van Persie, Musa Sow, Dikkat, Nani gibi isimlerin katılmasında büyük pay sahibi olan Hasan Çetinkaya verdiği röportajda oldukça dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Şu anda Belçika ekibi Westerlo'da yöneticilik yapan Çetinkaya, Real Madrid'in yüz on beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattığı süper yıldız Eden Hazard'ın Fenerbahçe için oynayacağına söz verdiğini duyurdu. Türk yönetici, Eden Hazard'ı bir arkadaş olarak görebilirim. Lille'de oynadığı dönemde onunla tanıştım ve bir gün Fenerbahçe için oynayacağına söz verdi. Westerlo da onun için bir adres olabilir, bilemezsin. Kariyerini burada bitirebilir açıklamasını yaptı.